Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda arkadaşlar. Arkadaşlar çok kişinin oynadığı internette Habbo diye bir tane oyun var. Bugün onda size bir tane hile öğreteceğim. Hemen kendi şifremi giriyorum. Adım Güvenli Doktor yani. Adım Güvenli Doktor. Arkadaşlar şimdi beni çok dikkatli dinleyin. Bakın şurada cüzdanımız gözüküyor. Evet arkadaşlar, bakın şurada cüzdanımız gösteriyor. Buraya şu sıfır parayı siliyoruz ve yan tuşa tıklıyoruz. Şurada öğeyi denetli yazıyor. Öğeyi denetliye tıklıyoruz ve böyle bir yer çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Böyle bir yer çıkıyor. Ve burada Balance Spam bir yazıyor. Orası sıfır. O sıfırı istediğimiz kadar çoğaltıp ve sonra da şurada üsttekine tıklayın. Şimdi çarpıya tıklayın. Bakın paramız kaç oldu. Bakın görüyorsunuz paramız kaç oldu. Böyle yapıyoruz. Bir de yakından çekelim. Böyle yapıyorduk. Arkadaşlar bu kadar yakınlık yeter. İlk baş şurayı böyle yapıyoruz. Sonra bu, sonra yan tuşa tıklıyoruz. Sonra öğeyi denetleye tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bakın şurada yazıyor. Siz belki göremiyorsunuz ama bakın. Bakın arkadaşlar, şurada sıfır yazıyordu. Biz onu şey yaptık. Onu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Mesela bakın, daha çok yapayım. Mesela bakın bu kadar yaptım. Şimdi bunu tekrar yapalım ve bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar fazla paramız oluyor arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Ha bu da işte böyle bir tane hile yapabilirsiniz. Sizden söylemesi. <clears throat> Bu, bu arada yorum at, bu arada like atıp ve like atıp ve atıp bir de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olursanız sizlere video çekerim. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.